Evet, bugün Galatasaray Adana Demirspor maçına geldik. Yanımda ünlü yorumcu Engin Koçan var. Galatasaray Adana maçını yorumlayacak. Evet Engin Bey, sizce nasıl bir maç olur?
Bence güzel bir maç olacak. Çok gollü bir maç geçecek. Galatasaray farklı kazanacak. Başakşehir'de olduğu gibi 7 tane atmasa da en az 3-4 tane atacak Adanaspor'a.
Engin Bey bu sene Türk Telekom'daki bütün maçları izledi. Bakalım yorumu tutacak mı? Merakla bekliyoruz. Evet, Büyük Galatasaray sana can feda. Zemin futbol oynamaya elverişli. Güzel bir İstanbul gününde Galatasaray'la Adana Demirspor'un mücadelesi. Maç öncesi stat'taki görüntüler bu şekilde. Tribünleri görüyorsunuz şu an. Evet, Galatasaray Adana Demirspor maçı Türk Telekom Arena stadında. Biz de maçı takip edeceğiz. Galatasaray bu maçı kazanarak yarınki Fenerbahçe Beşiktaş derbisini keyifle izlemenin peşinde. Bugünkü maçta Galatasaray'ın hedefi mutlaka 3 puan. Çünkü yarın derbi var. İki rakibinin maçı olduğu için bugünkü maçta Galatasaray için çok önemli ve Galatasaray ona göre hazırlıklarını yaptı. Okan Buruk yönetiminde Galatasaray maça hazır. Biz de statta maça hazırız. Maçın başlamasına 5 saat var ve bakalım hangi takım kazanacak. Güzel bir İstanbul gününde iki tarafa da bol şans diliyoruz ve biz maçı takip edeceğiz. Büyük Galatasaray taraftarı, bakalım stat biletlerine yoğun bir ilgi var ve stat full dolacak. Şu an görüyorsunuz stadın boş hali. Bakalım bugünkü maç nasıl sonuçlanacak. Adana Demirspor da iyi bir takım. Onlar da zirve mücadelesi yapıyor. İlk 3'e girmenin, ilk 4'e girmenin peşinde Adana Demirspor. Bugünkü maça onlar da iyi bir şekilde hazırlandı. Montella yönetiminde Adana Demirspor'da. Evet, maç öncesi gördüğünüz gibi Statta son hazırlıklar yapılıyor ve herkes maç saatini bekliyor. Biz de burada maç saatini bekliyoruz. İki takıma da şimdiden bol şans dileklerini iletiyoruz. Güzel bir maç olması dileğiyle Türk Telekom Stadında söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. İki takıma da iyi bir oyun bekliyoruz ve güzelce maç sonuçlansın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalmayı, yorum atmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyoruz.